Hayatın her döneminde seni eleştiren insanlarla karşılaşabilirsin. Böyle bir durum karşısında kendine şu soruyu sormalısın: Bu insanlar benim üzerimde neden bu kadar etkili olabiliyor? Eğer biri eleştirdiğinde seni yaralıyorsa belki de o söz içindeki bir inançla örtüşüyor olabilir. İçten içe o söze inanıyor ya da ondan kaçıyor olabilirsin. Ama şunu bil, kontrol her zaman senin elinde. Başkalarının söylediklerini olduğu gibi kabul etmek yerine bunları bir filtreden geçirmelisin. Bu gerçekten beni tanımlayan bir şey mi yoksa karşı tarafın kendi yansıması mı diye kendine sormalısın. İnsanlar genellikle kendi eksikliklerini başkalarına yansıtarak ifade ederler. O yüzden o an duygusal olarak bir adım geri çekil ve şunu hatırla: Bu onun hikayesi, benim değil. Son olarak her sabah kendine aynada bakarak şu cümleleri söyle: Ben değerliyim. Başkalarının söyledikleri benim hakkımdaki bir gerçeklik değil, onların hikayesini anlatır. Kendi değerimi sadece ben belirlerim. Bir düşün, başkalarının sözlerine hayatında daha ne kadar yer vereceksin?